Arkadaşlar bugün sizin sizlerle ne mi oynuyoruz?
Arkadaşlar bugün e, kimin ne oynuyoruz lan? Neydi?
Kim
Kim kiminle nerede ne zaman ne yapıyor?
ne yapıyor? Göt.
Büyük ya büyük.
Aa! <laughs> Bayağı bir büyüteceğim arkadaşlar sizi. Yani bizi. Tamam, o kadar yeter. Arkadaşlar biz şöyle önceden oynamıştık. Şimdi tekrar yapıyoruz.
E söylesene be arkadaşlar.
Arkadaşlar hemen söylüyorum. Teyzem kuzenimle tuvalette sabah sıçıyor.
<laughs> Hayır hayır düzgün söylüyoruz, yazmadık.
Öyle yazdık.
Ay burada burada.
Ha, burayı mı? Muammer, yani bunun babası, kuzenimiz Recep Eren'le kafenin tuvaletinde akşam birbirlerinin yüzüne osuruyor.
<laughs> Ya.
Çok mu komik?
Ay.
Evet arkadaşlar başlıyoruz. Ben yazayım dur. Kim kimin? Lan götümü elleme. Götümü kokluyor. Aa!
Bakmadım. Bakmadım ya. Bakmadım ya.
Yani ben bu arada senin bütün şeylerine bakmıştım.
Nasıl şaka?
Şaka şaka. Kim kiminle nerede?
Magi bare, come on come on magi bare da bare.
Engelli bu çocuk.
Engelli bile bile.
Ne zaman?
Canlı mı?
Ha göt. A. A. İlk ben yazıyorum arkadaşlar.
Aha, daha yazmadım. Aa,
Bak dönün arkanı. Arkanı dön. Kimi yazsam? Hı. Hemen arkadaşlara da göster. Aa! Ha bakma.
bakmıyorum.
Ha bakma hemen.
Bakmıyorum lan. Bakmıyorum oğlum. Oğlum sen beni çıldırtacak mısın lan?
Dur ters göz. Ters gözüküyorum. Dur. Kamera çevirme yok mu ha?
Yap artık.
Bakma lan.
Ya görmüyorum ben senin.
Sen, sen bok görüyorsun.
Senin pompa tipini görüyorum.
Gördünüz arkadaşlar. Bekle. Kapatmadım da. Arkadaşlar gördünüz. Şimdi katlıyoruz. Ya kapan artık.
Sana YouTube mu?
Hayır gel.
Sana YouTube'a atar.
Atacağız tabii. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
<laughs> Kim kiminle? Tamam dön.
Ana.
Dön ya. Ya bakıyorsun sen.
Ha bakıyorum ama. Ben ne yapıyorum? Aradan çok yıllar. Arkadaşlar nasılsınız? Merhabalar. Merhabalar.
Bakma.
Ya hayır bakacağım ama.
Bekle katlıyorum. Bekle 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 bekle.
Aa, bitti.
<laughs> Ya oğlum. Ya bu ne? <laughs> Seninki gözüküyor.
Yo.
Bu ne?
Göt göt osur.
<laughs> Ama sana ben okuyacağım.
Arkadaşlara gösterdim mi mal?
Aa, bekle.
Engelli bir çocuk.
Arkadaşlar. Ya bak bakıyor.
Ha bok bakıyor. Mal bana niye doğru tutuyorsun?
Sen doğru tutuyorsun. Arkadaşlar.
Götüme doğru mu tutuyorsun? Tamam hadi.
Arkadaşlar bak. Tamam.
Tamam mı aşkım?
Tamam.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bu biraz deli.
Tamam.
Ne yap? Ne?
Yapmışım.
Ne diyor? Ne diyor?
Ne diyor?
Ne diyor?
<clears throat> Kesinlikle görmedim.
Aa!
Rüzgardan açıldı mal. Şaka şaka.
Şemin, şemin et.
Ee, nerede? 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 Nerede?
Gönül verdik bu renklere. Ucunda ölüm olsa dönmeyiz geriye.
Ben bu arada Galatasaraylıyım.
Alayına isyan ölümüne ultra aslan.
Bu ablamın şu. Arkadaşlar bakın. Dur lan. Şöyle gösteriyorum.
Gönül verdik bu renklere.
Ya bir sus!
Ucunda ölüm olsa dönmeyiz geriye. Alayına isyan ölümüne ultra aslan. Bu Beşiktaş. Beşiktaş'ınkini okuyorum bak. Bir gün herkes boklu olmasın. Beşiktaş olmasın diyor bak. Beşiktaş olmasın diyor lan.
Beşiktaş olmasın diyor bak.
Aa!
Bak Beşiktaş olmasın diyor.
Bir gün herkes Beşiktaş olmasın.
Ha.
Çünkü önce küçükken olacaktınız diyor. Ben küçükkendim, şimdi Galatasaray oldum. Ay le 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 le. Arkadaşlar bu arada Haylaz Çocuk dört okulu izlemeyi unutmayın. Yani sınıfın havalı çocuğu dört yakında gelebilir.
Arkadaşlar. Hatta şimdi çekebiliriz değil mi?
Evet. Ya bu yazdım gelsene am. Bu bu çocuk.
Aa!
<laughs>
<laughs> Ya. Ne?
Arkadaşlar şimdi biz gel yaklaş. Şö şöyle bir şey bul. Aman! Şöyle bir şey bulduk. Ee, Eymen geçen gün ee, dur.
Bekleyin, ben tuvalete gidiyorum.
Ya çiş yapmayı. Aa! Aha mal düşüyordu.
Arkadaşlar bugün e, arkadaşlar bu videodan sonra sınıfın hava çocuğu sınıfın hava çocuğu ders e, e, bir ders sıfır bir iki üç dördünü izlemeyi unutmayın.
Ya geri zekalı. Dö dö
Bu
olabilir.
şimdi şimdi dört yapacağız. Hadi ben yapacağım.
Şimdi Eymen yazıyor.
Hadi yazıyorum.
Çünkü sıra onda. Şimdi ben kapatıyorum. Arkadaşlar in inşallah in çekiyordur.
Dön arkanı. Ee, ne zaman?
Bok zaman.
Arkadaşlar bak şöyle bakın şöyle yazdım. Gözükmüyor da olabilir.
Ne?
Gözükmüyor da olabilir. Tamam.
Tamam aşkım.
Tamam.
İki saate bakıyor. Allah! Ne yapıyor? Aa dur.
Bak bir. Bak bir bak. Bak.
Ee, bak.
Bakmıyor.
Bak. Yo bu.
Bakayım tuvalete.
Arkadaşlar bak. Bakın hemen şöyle. Bak. Lan.
Bitti mi?
Hayır tabii ki de arkadaşlara göstereceğim.
Tamam.
Arkadaşlar bakın. Şöyle göstereyim. Aa!
Aa. Hadi.
Aa! Dur dur. Katlamadım da. Ya, ya dur. Ya ayaklar, ayaklarını göster.
Aa, görmedim. Arkadaşlar bu hemen bu, bu videodan sonra hemen hemen sınıfın yaramacığını çekeceğiz. Ee, ders dördünü çekeceğiz. Ee, az öncekilerini ders üç, ders iki, ders bir falan izlemediyseniz hemen izlemeyi unutmayın.
Arkadaşlar evet, şimdi okuma zamanı. Gel bakayım.
Bitti mi?
Bitti tabii oğlum. Bekle ben okuyorum.
İlk önce arkadaşlara göster.
Tamam. Bekle sen bakma o zaman. Hayam.
Olamaz, olamaz, sensiz ya. Aa,
Ya ben de bakmam. Hadi şöyle. Tamam.
ben okuyayım ya. Hep sen okudun.
Hayır ben. Hayır. Arkadaşlar Eymen'le Mete Kayagi ıssız ormanda beş yirmide orman ortasına işiyor.
Aa! Arkadaşlar ben tuvalete gidip geliyorum.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.